Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum. Evet. İlçe başkanlığında Saffet Başkanımla beraber çalıştık. Allah bize nasip etti. Her kapısını çaldığımda bana her zaman yardımcı olmuştur. Beni hiçbir zaman için geri çevirmedi. Allah nasip ederse Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de bizi en iyi şekilde temsil edeceğine inanıyorum. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.
Sayın Belediye Başkanlarım, Sayın İlçe Başkanım, Sayın Kadın Kolları Başkanım, Gençlik Kolları Başkanım, Akdava'nın ak gönüllü, ak neferleri, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kepez benim büyüdüğüm, çocukluğumu geçirdiğim, öğrenciliğimi geçirdiğim mahallem. Komşularım var, iş arkadaşlarım var, akrabalarım var aranızda. Onlarla ne kadar gurur duysam azdır. 22 yıldır bu davada koşturuyoruz. Saffet vekilimle beraber 25 yıldır koşturuyorum. Onun azmini, gayretini, samimiyetini çok iyi biliyorum. Allah'ın izniyle 2,5 yılda yaptıkları, yapacaklarının teminatıdır diyorum. Sizleri önce Allah'a, sonra onlara emanet ediyorum. Hepinize hayırlı günler.
Bir muhteşem, bir başka güzel. Bizleri burada yalnız bırakmadınız. 14 Mayıs akşamına olan hazırlığınızı buradaki bu güzel kalabalıkla, bu güzel teveccühle ispat ediyorsunuz. Sizlere bir kez daha teşekkür ediyorum. Az önce İstanbul mitinginden 2 milyonu aşkın insanın oraya sel olduğunu, aktığını öğrendik. Hakikaten çok mutlu olduk. Mehmet Keleş kardeşimiz de biraz canlı konuşmadan bir parça bize dinletti Sayın Cumhurbaşkanımızı. Sayın Cumhurbaşkanımız ne diyor? 20 yıla 100 yılın hizmetlerini sığdırdık. Ben de ilave ediyorum, diyorum ki bu 20 yıl gelecek 100 yılın da inşallah hazırlığı oldu. Bizi çok güzel günler bekliyor Türkiye'mizi. Bir şey daha ilave etmek istiyorum. AK Parti'ye oy vermek için sadece şu yeterli diyorum. Biliyorsunuz 10 yıl, 15 yıl, 5 yıl öncesine kadar her gün bir şehit haberi geliyordu. Bunu çok iyi biliyorsunuz. Allah'ın izniyle şehit haberleri kesildi.
Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Muhteşem bir Kepez var. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Bu seçim AK Parti iktidarındaki en kritik seçimlerden bir tanesi. Bu seçim normal bir seçim değil. Bu seçim var olma seçimi. Bir tarafta sırtını PKK'ya dayayan, Kandil'e dayayan, bir tarafta sırtını halkına dayayan, gücünü halkından alan Tayyip Recep Erdoğan'ın seçimidir bu.
Cumhuriyeti yıkmak isteyenlere karşı birlik beraberlik içerisinde olduğumuz müddetçe bırakın Cumhuriyeti, bizden bir tuğla bile yıkamazlar. Tabii ki bunun için sizler, hepimiz görevimiz neyse yerine getireceğiz. İki dönemdir içimizde bir milletvekilimiz yok diyorduk. Şimdi var. Ereğli'nin çocuğu, Ereğli'nin evladı Saffet Bozkurt var. Buna sahip çıkmak da hepimizin boynu borcudur. Biz görevimizi yapacağız. Saffet Bozkurt da gittiği yerde güçlü gidecek meclise, o da gereğini yapacak. Hepimize hizmet etmek için
Milletvekili adayı kardeşim, ilçe başkanım, belediye başkanlarım, Kepez'in güzel insanları, hepinize en kalbi duygularımla merhaba diyorum. İyi ki varsınız, hoş geldiniz. Değerli dostlar, gerçekten zaman anlamlı bir zaman. Hayat, ömür insan için ortalama geçmişte 70 ortalaması vardı Türkiye'nin. Şu anda hanımefendiler için istatistiklerin sonucu 82, beyler için de 79. Hanımların ömrü Türkiye'de beylerden 3 yaş daha uzun. Allah onların ömrünü uzun eylesin. Beyefendileri de ihmal etmeyelim. Onlara da sağlık sıhhat içerisinde hanımefendilere hizmette kusur ettirmesin diyorum. Çünkü onlar bizim başımızın tacı. İşte Saffet kardeşimin yanında da saygıdeğer eşleri, ona da kendisine de çocuklarında da bu yolda başarılar diliyorum. Benim de aday olduğum zaman diliminde Saffet Bey eşleri ve yakın dostlarımız buralardaydık. Benim de kayınvalidemin, rahmetli kayınpederimin evi hemen şuracıkta. Kepez benim, ben de Kepez'in.
Heyecan dorukta. Halkımızda bu ışığı görüyoruz. Bugün İstanbul'da da bu ışık var. İnşallah bu 14 Mayıs'ın ışığı olarak görüyorum bu ışığı. Evet, biliyorsunuz daha önceki süreçte ilçe başkanlığı görevinde bulundum. 2,5 yıl ilçe başkanlığı görevinde bulundum. Gerçekten görevde bulunduğumuz süre zor bir süreçti. Belki de Cumhuriyet tarihinden beri en zor süreçlerden bir tanesi ilçe başkanlığı anlamında. Pandemi, kar yağışları, sel felaketleri, heyelanlar, ekonomik kriz ve birçok sıkıntıyla karşı karşıya kaldık. Ama buna rağmen Ereğli'de inşallah bölgemizde güzel işler yaptık. Devamlı bir şekilde halkımızın yanında olmaya özen gösterdik. Öncelikli prensibimiz halkımızın yanında olmaktı. Düğününde, cenazesinde, sözünde, nişanında, askeri uğurlamasında, fındık toplamasında, her şeyde sizin yanınızdaydık. İnşallah, evet, inşallah Mevlam nasip eder de milletvekili olduğumuz takdirde de bu prensibimizden hiçbir şekilde vazgeçmeyeceğiz. Cumhurbaşkanımızın talimatları doğrultusunda hareket edeceğiz. Her zaman sizin yanınızda olacağız. Bunu Saffet Bozkurt sözü olarak sizlere ifade ediyorum.